Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu katman listesini tamamlayacağız. Çünkü burada oyunlar var. Oyunların ne kadar iyi, ne kadar kötü olduğunu katman kayasında yapacağız. Şimdi ilk olarak sevdiğim oyuna geldik. Bunu nereye koysam? Çok iyi oyun olabiliyor. Ama birazcık beni birazcık sıkıcı oyun. O yüzden iyi oyun diyorum. Super Sus. Bu da iyi. Valla mum. Bunda hesap açabiliyoruz. Oyun oynayabiliyoruz. Arkadaşlarla konuşabiliyoruz. Bence buna çok iyi oyun veriyorum. O Red Ball küçüklüğümüzün oyunu. Yani ortalama diyelim. Ortalama diyelim. Ocean Homies. Bunu kötü oyuna koyuyorum. Ya da bir ortalamaya koyuyorum ya. Şimdi bu Ice Cream'e geldik. İyi oyun yapalım. Bu <laughs> Dark Leader, bu da çok iyi. Nereye koysam kararsız kaldım. Bence iyi oyunu hak ediyor. Ace the Horror Game. Buna da iyi oyun diyorum. Şimdi Roblox. Roblox'a çok iyi oyun yaraşır. Buna da iyi oyun diyorum. Lan o birazcık şey oldu. Neyse. Bu oyun, uy, bu da iyi oyun. Bu neydi bu adı ya? Neyse, oynamışım da bu yani ortalama olsun. House of Slenderina. Kötü oyun ya. Kötü oyun. Child of Slenderina oynamıştık zaten bir önceki bölümde, hatırlıyorsunuzdur. Buna yani diyelim.
O güzel. En iyi oyun bu. İyi oyun olsun ya. Hadi ortalama olsun. Tank Stars. Bunu ben iyi oyuna koyuyorum yine. Five Nights Nights. Bu korku oyun ve parayla satıyorlar oyunu. Ne yapalım? O yüzden de ben bunu şuraya koyacağım. Evet, oraya daha iyi oldu. Şimdi bu Slendrina var. Bunu da buraya koyalım. Yani basalım. Bu iyi oyun ya. Bu iyi oyun. İyi, iyi oyun. Adamı korkutan oyun. En korkutucu oyun bu işte. Birdenbire çıkıyor ya. Şimdi Subway Surfers'a geldik. En iyi oyun. İyi oyun olsun. Lan baya baya çok oldu burası ya. Neyse. Sağlık olsun. Baldi. Baldi'yi az önce çekmiştim arkadaşlar. Vardı kötü oyun. Vallahi kötü oyun. Kendisi iyi, iyi matematik öğretmeni ama çok kötü bir oyun. Çok kötü değil de kötü oyun yani. Ben bunu geçemiyorum da nedense. WoW. WoW küçüklüğümün oyunu. Kelime oyunu. Buna ne yapalım? İyi oyun derim arkadaşlar. Bence iyi oyun olsun. Bizim kafamızı çok iyi çok iyi karıştıran bir oyun. Brawl Stars'a geldik. Brawl Stars'ta arkadaşlar eskiden çok kötü bir oyun. Eskiden kötü değil de çok eski bir oyundu. Ve bundan önceden şeydi, karakterler çok azdı ve bundan sonraki güncellemelerde mega kutu gelmişti. Bunlar çok iyiydi. Mega kutu oldukça güzeldi. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars mega kutular oyundan kaldırıldığı için ben iyi oyuna koyuyorum. Yani bir puan kırdım. Neden kırdım? Çünkü Brawl Stars'taki kutular oyundan kaldırıldığı için bir puan kırdım. Evet, PUBG Mobile Lite. Oo, bu iyi oyuna koyuyoruz. PUBG Mobile uy. Bu da iyi, çok iyi oyun yani. Ay, Stumble Guys olan lan ne oldu? Lan birdenbire şeyler karıştı. Neyse. Olduğu yerde kalsın da. Ha. Bu tavuk oyunun Supercell yaratmıştı. Brawl Stars, Clash veya Clash of Clans ile beraber. Bunu ben buraya mı koysam? Birazcık zaman alıcı bir oyun. O yüzden ben ortalamaya koyuyorum. Evet. Güzel. Eğer yanlış yerlere de koyduğumu yazarsınız yorumlara. Ben böyle yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Evet, Clash Royale. Clash Royale ise bildiğimiz gibi arkadaşlar iyi oyun. Ama ben iyi oyunun yerine ortalamadan başlıyorum. Çünkü bazı bazı adamlar bize ok atıyor ordu yarattığımızda. O yüzden sinir oluyorum. O Stumble Guys. Haydi Stumble Guys. Stumble Guys en nefret ettiğim oyunlardan biri ya. Stumble Guys şimdi ne yapalım? Stumble Guys ortalama, ortalama değil de yani koyuyorum. Among Us. Uuu, Eski Among Us. Bunu buraya koy abi. Abi eski Among Us'tan olsun. Undav'ın. Undav'ın yeniye koyuyorum. Yeniye koydum. Oo, kafa topu. Kafa topu da iyiydi. İyi oyun, iyi oyun. Lan bayağı doldu buraya. Ne kadar da oyunun resimlerini çekmişim.
Şimdi Geometrik. Bu iyi oyun. Clash of Clash'ı çok iyi bir oyun. Onu da oraya koydum. Geometrik Dash. Light ama ben ortalamaya koyuyorum onu. Ortalamada iyi olmadı galiba ya. Yok, böyle daha iyi arkadaşlar. Solar Smash. O dünyayı yok etmeci oyunu. Küçükken eskiydi. Vallahi hiçbir gezegenler ortaya çıkmamıştı. Vallahi yeni oldukça ne kadar silahlar güncelleme getirdiyse o yüzden de ben bunu çok iyi bir oyuna koydum. Shadow Fight. O bildiğiniz gibi arkadaşlar, Shadow Fight'ta dövüşüyorsunuz. Sonda ise Titan'la dövüşüyorsunuz. Final Titan'la ve oyunu bitirebiliyorsunuz bu oyunda. O yüzden ben bunu buraya koyuyorum. Çok iyi bir oyun. Bence de. Mancacık böyle burada kalsın. Geriye ulan bu ne? Bu nereden çıkmış? Neyse. Bu çok kötü oyun arkadaşlar. Burada kötü oyun diyorum ya. Bunun paralı satıyorlar başkasını, yani ki bunu. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Şimdi Slendrina X. Slendrina X'i ben koymuş muydum ya? Yani koymamıştım. Koymuştum lan. <clears throat> Yani buna ortalama oyun denir. Buna da ortalama diyorum. Evet, listemiz bu kadar arkadaşlar. Vallahi nerede yanlış yaptıysam bana dersiniz. Şimdi bunları dedim. Başka ne unutmuşum, ne oyunları unutmuşumsa bana dersiniz. Ben de o oyunun adını yazıp hemen derim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Vallahi yanlış yerlere de koyduğumu dersiniz. Hadi bay bay.